Üf. Kim soktu bizi buraya ya? Beni siler misiniz lütfen? Elimi hep açık tutuyorum. <laughs> Şaka. Selam arkadaşlar. Bugün sizle oyun oynayacağız. Ee, ben bunu nasıl başladığını bilmiyorum. Lan ne oldu? Ha, başladı ama biz bunu almaya başlıyoruz. Ne satın alsak kaç bin paramıza? yüz sekiz yüz dokuz on. Yok, hiçbir yerde yetmez ki. En alta gidelim mi? Bir bakalım. En altta. Oha. Abi. Yok ben alemin. O kadar pahalı ki. Yenile. Yok, hala çok pahalı. Yenile. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Lan ne oluyor? Niye ben buraya giriyorum ben ya? Bir şey demeyeceğim bu sefer. Eee, nasıl başlayacağız ya? Ben bu oyun çoğu zamandır oynuyorum ama nasıl başlayacağımızı unuttum. Evet, şöyle. Tek tek. Oğlum bu kim lan? Bütün ses bir araba çıkıyor. Her maç yapabilirsin. Tamam. Tek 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 tek. Oyna. Haydi maç aranıyor. Aranırken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Galatasaray ismi Ömer. Gördünüz mü, ben Galatasaray'ım. İsmi Ömer, Ömer olduğu için kanalımın ismini değiştireceğim. Şey yapacağım. Um, Ömer oyuncu, oyuncu Ömer veya. Oyun videolar çekiyorum ya. Mesela. Santra. Başladık. Hadi yapacağız. Oyun çok gerçekçi şöyle. Ya. Kay kay kay. Arkadaşlar size bu oyunun shorts'unu çekmeye çalıştıydım. Çekmeye çalıştım ama hadi. Oğlum çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Az sana. Ah be.
Vlahovic yaklaştırdı. Nelson. Nelson gidiyor. Nelson. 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 Pas verecek. Pas, pas ver Nelson. Pas ver. Nelson. Ya Allah. Hocam. Ne ne offside mi ne? Ya. Yine offside. Evet offside. Oy, hop. Aa, bu bende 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 bende. Of güzel. Sınavlardan sonra bize avratıyor. Vur oraya. Vur la. Vur la. Allah senin. Ya çap ayak ya. Çap ya. Şöyle attık. Ya çok kısa oldu. İlk defa oynadığım için. At, ama şöyle atmaya çalıştım ama çok şey oldu. Kısa olmuş. O yüzden olmadı. Yes. Yes. Icardi al şu topu. Ziyech'miş. Kimse kim? Kimse kim? Al şu topu. Kimse kim? Kimse kim başladı? Kimse kim? Vur. Gol. Offside mı? Ya. Ya. Of, ne ters golcü oldu ya. Ya ne yapıyorsun ya? Oha oha. Icardi. Icardi çekti topu. Ah! Kay ona. Gol! doksana bir gol. Bak bak şuna bak. Defansı bak. doksana tam buradan çekti. doksana. Üf. Mükemmel gol. Evet. Ya ilk garip. İlk yarıda bir gol. Güzel. Onu da kim atmış? Kerem Aktürkoğlu. Şaka yaptım şaka. Ne olur çekmiş. Aldık topu. Ya. Üf, yanlışlıkla şuta bastım. Doğru yere bassaydım gol oluyormuş. Abo. Ya dal der. Sen benden kaçamazsın oğlum. Sen benden kaçamazsın. Ben niye buna basmıyorum ya? Lan hayır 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 hayır. Helal lan. At işte bir yerlere. Hoş. Allah ne verdiyse hoş.
Çalım at. Oo. Oo, vur. Bu oyuncu ne lan? Norwich. Bu oyuncu ne? Bu oyuncu ne? Takımımızı kazandıran Norwich. Şuna bak. Üf. Ne doksana bak. Bu hep doksana atar. Shorts'ta da böyle doksan atmıştı. Hadi al al al. Al falok al fal fal falok. Ne? Konuşurum da. Hay hay hay. Aa, o sakat. Kim girdi la? Aman aman. Vur at, at işte kafana göre. Aa, hocam faul, faulü görmüyor mu ya? Hocam ya. Faulü görmüyor mu? Hocam bir şey yok. Hiçbir şey yok. Uzaklaştırdı sadece. Um. Torreira. Mertens'miş lan. Of. Nasıl şut o ya? Şut çekmeyecektim de. Kim çıktı kim girdi belli değil. Mertens çıktı muhtemelen. Oo. Aa, çok az kalmıştı. Helal lan. Helal lan. Şöyle çek hop oraya. Torreira yürü. Torreira. Torreira. Son hızınla. Torreira. Torreira. Mertens. Mertens. Üçüncü gol. Üçüncü. Ve maç biter. İki dakika. İki dakika uzatmada bir gol. Bir gol. Üf. Mertens. Ayağına kurban be. Maç. Maç. Ha, hemen bitti. Maç sonu soktuk. Ee, bakalım. Kaleye bulaş.
Bir. Bu ne ya? Kaç yaptı? Faul sıfır. Offside'lar iki. Oğlum. Bizim topa sahip olma kırk, onları kırk üç, bizim kırk yedi. Kaleyi bulan şut, onları bir. <laughs> O da yamuk yumuk atamadıydı. Kerem işte Muslera kurtardı, bizim beş. Bunları da iki kere kurtardı. Evet arkadaşlar, kısa bir reklam çıktı, o yüzden durdurdum. Şimdi başka bir maça başlıyoruz. Başka bir şey kişiyle. Bunlar bu arada şey ya, gerçek oyuncu, bot falan değil. Hepsi gerçek oyuncuydu. Hiçbir bot değildi. Tamam, çekil çekil. Biz mi başlıyoruz? Norwich arka. Icardi, Icardi. Başlıyor. Bunlar çok kolay la. Oğlum bunu oynayan bot gibi. Bak bunu yemedi. Onu havadan atsaydım işte. Hayır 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 hayır. Helal la. Yapma yüz. Şunların çapına bakın ya. Boş kaleye atamadı. Nani. Boş kaleye atamadı. Oğlum şöyle dokunacaksın da. Böyle basılı tutmayacaksın ki. Hadi oraya ver. Aa, şimdi o da bir olacaktı. O böyle bir voley vuracaktı. Helal. Üf, Novret sen nesin be? Sen nesin be? Uf, sapan atıyor. Hep sapan atar. Her gün, her zaman yirmi dört saat. yedi yirmi dört sapan. Hmm. Ben ne nani ki?
Hadi ananı fal ya. Pardon. Fal mi? Ha. Yapma onu. Uzaklaştır. Uzaklaştır dediğimce bu kadar çok vurdu. Allah yanlış olmadı. Elini aldı hocam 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 elini aldı hoca. Hocam elini aldı hocam. Şunu da aynısını. Ziyech. Bellingham helal. Nelson. Bellingham'a ver Bellingham. Bellingham Allah ne verdiyse koş. Koş Bellingham koş. Oraya ver. Koş oğlum. Koş. Koş. Koş Bellingham. Ziyech koş. Oo, Ziyech. Son. Son. Son iki dakika kala. Ziyech. Şimdi biter. Oynamaya geç gerek yok. Bitti. Devre arası. Arkadaşlar tekrar başladı. Ya nereye vuruyorsun ya? Ee, of. Arkadaşlar az önce de vurdum. Devre arasıydı. Oha oha. Hayvan. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ağlama boşuna. Ağlama boşuna. Ağlama. Ağlama. Ağlama, koş. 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 Şut. Ve gol. Gol. Ziyech. Hakim Ziyech. altmış üç metreden. Şu doksan doksan. Tam doksan. Yanına falan değil ha. Sağa sola falan değil. Tam doksana. Ah! Onu alamadık ama bunu alacağız. Hadi sen demir varsın. Sen yaparsın Ziyech. Sen koşarsın Ziyech. Koş Ziyech. Koş. Vur Ziyech. Vur. Ananı. Pardon. Pardon, pardon. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like etmeyi unutmayın.
Gol! Kafa! Aa! Aa be! Şut çeksene lan. Bunları gol oluyormuş. Oo be! Kaleci olmasaydı goldü la. Bir daha şut. Kafa. Oradan eve. Ya. Hadi be. Offside herhalde. Ama orada koşsaydı. Üü. Bir daha gol atardı herhalde. Kaça kaç lan? Oha, <laughs> üç attık mı ya? İkisini o attı. Kaya değil. Koş koş. Bellingham koş. Bellingham. Bellingham yapma. Yapamazsın. Yapamazsın. Hocam bir şey yok. Ağlama boşun. Allah senin mim. Ah. Mbappe mi? Mbappe atmış. Benim de sevdiğim oyuncular. Şuraya atladım ben. Sağa atlayacaktım da. Sola attı ya. Üç bir. İki. Hadi. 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 <laughs> Maç biter. Maç biter. üç bir Ömer sokar. Pardon. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna, sonuna gelelim. Size, size oyun oynamak çok eğlenceliydi. Ve görüşürüz. Mbappe'nin golüne bakın. Mbappe'nin. Aa, pardon pardon pardon.